Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size tavşan yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi tavşanım, elbisesini de ayrı bir videomda göstereceğim sizlere. Bu elbiseyi koyalım kenara. Tavşanımız gördüğünüz gibi şu kısmı tek parçadan oluşuyor. Kollarımız, kafa hepsi ayrı ayrı parçalardan oluşmakta. Ve ben bunu paylaşırken bacakları ve vücudu tek bir videoda, kollarını ve eklemesini ayrı videolarda paylaşmak zorundayım. Çünkü maalesef internet hızımız yavaş olduğu için videolar uzun olduğu zaman 1,5 gün, 2 günde ancak yükleyebiliyorum ben bunları. O yüzden ben bunları kısa kısa yaptım. En az arka arkaya yükleyeceğim zaten bunları. Hani bacakları, vücudu bitirdikten sonra diğer videoya geçersiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videodan sonraki videolarda şu ayak kısmını farklı göreceksiniz. Çünkü normalde ben şunu yapmıştım. Videomu bir saniye göstereyim size. Bu videomu tamamlamıştım. Ayakları gördüğünüz gibi nar çiçeği yaptım. Hatta bu da düğmeleri dikilecek duruyor. Ama maalesef başına bir olay geldi. Bacaklarım ve vücudun olmuş olduğu video yanlışlıkla silindi. O yüzden yeniden çekmek zorunda kaldım. O hani aynı renk olmasın diye ben bunu morla başlayacağım. Sadece vücudunu burada göstereceğim. Diğer videolarda nar çiçeği olarak göreceksiniz. Diğer videolarım hazır zaten. Bunu yeniden çekmek zorunda olduğum için. Şimdi ben bacağını yaptım bir tanesini. Şimdi ikinci bacağı yapıp birleştireceğiz. Hemen iplerimiz Nako pırlanta var bende. Nako pırlantalarla örüyorum daha çok. Ama bundan sonra Nako'nun denim olan iplerine geçmeyi düşünüyorum. Onlar daha büyük ve daha cool, daha böyle soft duruyorlar. Şimdilik Nako pırlantayla örüyorum. Bazen pamuk ip de kullanıyorum örgülerimde. Çok küçük düşecek modellerde. Pamuk ip kullanırsanız büyük oluyor örneğiniz. Şimdi neyle başlıyoruz? Sihirli halkayla şu ayak kısmını, ayakkabı kısmını yapıyorum morla. İstediğiniz renkle tabii ki yapabilirsiniz. Sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkayı nasıl yapıyorduk? İpimizi buradan tutuyoruz. Çeviriyoruz. Ve içinden bir tane ilmekle sabitliyoruz. Burayı da çok sıkmıyoruz arkadaşlar. Çünkü buradan biraz sonra birleştirmeyi yapacağız. CC dediğimiz yeri. İçine 6 tane sık iğne yapalım. 1 2 3 4 5 6. 6 tane sık iğnemi yaptım. İpimizi, aradaki ipimizi yavaşça çekiyoruz. Çok sıkıştırmadan az önce birleştirme yapacağım dediğim kısım, şu kısım hemen o ilk ilmek değil de onun dibinde olan sabitlediğimiz yer vardı. Hemen oradan ilmeğimizi kaydırarak şurası.
Şöyle ilmeği oradan diğerinden çıkarıyorum ve kaydırma işlemi yapıyorum. Bunu da buradan iyice sıkalım. Arasına ben bir tane ip koyayım. Şöyle sıramızı unutmamamız gerekiyor. Şimdi ikinci sıraya geldik. İkinci sırada ne yapıyoruz? 6 tane yapmış olduğumuz sık iğneyi 12'ye çıkarıyoruz. Yani her deliğe ikişer tane batıyoruz. İlklere batmak biraz zor oluyor. Çünkü ilk sıkı olduğu için ilke mi battım? Galiba ilkinde batmamışım. Yok, ilk. Hemen bir tane içine doldum. Aynı ilmeğe bir tane daha yaparak artırmış oluyorum. Yanındakine geçiyorum. Ona da 1, 2 tane doluyorum. Tekrardan 1, 2. Bunu 12 tane yapacağız. 1, 2, 1, 2. Aynı deliğe ikişer tane dolarak 12 yapıyoruz. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu aradaki kalan boşluk az önce kaydırma yaptığımız ilmek. Onu atlayacağız. Hemen yanındakine ipimizi araya koyalım. Düşürmüşüz ipimizi. Araya koydum. O bir taneyi atlayıp hemen yanındaki ilmeğimize batıyorum. Oraya da şimdi bir tane artırıp bir tane sık iğne yapacağız 3. sırada. Bir tane artırıyorum. Bir tane batmıştım. Aynı yere ikinciyi batıyorum. Yanındakine bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan sıra başına kadar bir tane artırıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane artırıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane artırıp bir sık iğne yapalım. Bir artırma, bir sık iğne. Tekrardan bir artırıyorum. Bir tane sık iğne. Şimdi sayalım. Saydığımız zaman 18 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Gördüğünüz gibi 18 olmuş. Sayın, eğer 17 ya da 16 çıkarsa bir yerde eksik dolmuşuzdur. Artırma yapmamışızdır. Geri dönüp tekrar düzeltelim. Şimdi kaçıncı sıramızdayız? Dördüncü sıramızdayız. Dördüncü sıraya da bir tane artırıp İp araya karıştı. Bir tane artırıyorum. İki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bir tane aynı deliğe batarak artırıyorum. 1, 2 tane sık iğne. Tekrardan bir tane artırıyorum. 1, ikinci sık iğne. Bir tane artırıyorum. 1, ikinci sık iğne. Bir tane artırdım. Bir tane buraya, bir tane de diğer yana. Toplamda iki tane sık iğneyi. 1, 2, tekrar normal örüyoruz ve sıra başına geldik. Şimdi biz 4. sırayı da tamamladık. 5. sıramıza geçiyoruz. 5. sıradan başlayarak 5'i de örerek toplamda 10. sıraya kadar hiç artırma yapmadan dümdüz böyle devam ediyoruz. Bakın hiç artırma yapmıyorum. Her deliğe bir tane batarak 5, 5 de dahil olmak üzere 10.ya kadar onu da yapıyoruz. 6 sıra oluyor toplamda. 5 sıra olmuyor. 5 de dahil toplamda 10 sırayı yapalım. Buranın tamamı 24 tane sık iğne. 10. sırada sayabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4. Şu an 5.'yi yapıyorum. 10.'yu da bitirdikten sonra 11'de tekrar devam edeceğiz. Evet. 10. sırayı bitirdim. Şimdi beyaz ipime geçeceğim. Siz isterseniz bunu farklı renklerde de yapabilirsiniz. Hani illaki beyaz olmak zorunda değil. Gri yapanlar da var. Ya da üst kısmı, vücut kısmını ekstradan üzerine kazak örmemek için hani istediğiniz kazan renginde de örebilirsiniz. Şu an ben bacağı beyaz, vücudunu beyaz yapacağım için beyazdan yapıyorum. 11. sıradayız. İpimizi eklememiz gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Şu maviyi bir çıkaralım buradan. Şimdi hemen yanındaki ilmeğin arka kısmına batıyorum bu şekilde. Beyazı oradan çıkaracağım. Diğer ilmeğimden şöyle göstereyim. Kameranın açısından çıktım. Hemen yanındakine battım. Beyazı ikisinden geçiriyorum. Arkadan mora hafif çekeceğim. Beyazı şöyle bir tane düğüm yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Dönüşte tekrardan o kısmı gene göstereceğim size. Şimdi yanındakinden bir tane eksiltiyoruz. İkisinin ön kısmından alıyoruz. Bakın bir, ikinci ilmeğin de öndeki kısmından alıp ikisini birlikte alıyoruz ve örüyoruz. Bir tane eksilttim. İki tane sık iğne yapacağım.
1, 2. Tekrardan bir tane azaltıyorum. 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane azaltıyorum. 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane azaltıyorum tekrardan. 1, 2 tane sık iğne. Yaparken de bunun içine elyaf dolduracağız. Bir tane azaltıyorum. 1, 2 tane sık iğne. Bir tane azalttım. 1. Şimdi bu ikinci, şu son ilmeğimizdi. Sıkıca çektiğimiz zaman beyazla birlikte geçmiştik ya şimdi. Şimdi bunu arkasından almıştık. Bunun önünde bir tane yer kaldı. Bakın ilmeğin V'nin bu tarafı kalmıştı şuradan. Oradan geçiriyoruz. İp geçişi gözükmemesi için ikinci sık iğnemizi buraya yapıyorum. Hemen arkadan mor ipimizi keselim. Beyazla onu iyice sıkıp bağlayalım. Birleştirdiğimiz yer vardı ya, orada arkadaki kalan kısmı şöyle sıkalım iyice. Bağlayıp sağlamlaştıralım. Birazcık da keseriz şöyle ucundan, elimize takılmasın. Şu da keselim, kısaltalım. Evet, bakın ip geçişleri çok fazla belli olmuyor bu şekilde yaptığımız zaman. İpimizi koyalım tekrar araya. Burada 11. sırayı azaltma yaptık. 12. sıradan 40. sıraya kadar hiç azaltma, eksiltme yapmadan dümdüz devam ediyoruz. 40'a kadar. 40'da dahil. Bu şekilde hiç yapmıyoruz bakın. Azaltma, eksiltme yapmıyoruz. Biraz böyle hafif uzadıkça içine elyafını dolduralım. Boncuk elyafını. Hemen şunu başa geldikten sonra bunun içine biraz doldurayım ben. Şöyle doldurarak yapın. Daha sonradan doldurursanız çok sıkıntı oluyor. Zor dolduruluyor. Şu anda toplamda bizim kaç tane? 18 tane sık iğnemiz var. Sayarsınız 18 oldu mu diye. Evet, başa geldim. Hemen içine bunu birazcık elyaf doldurayım biraz. Hem onu da göstermiş olayım size.
Şöyle boncuk elyaf kullanıyorum. Doldururken de sıkı doldurun. Çok böyle yumuşak doldurmayalım. Çünkü çocuklar oynarken hani yıkanıyor, makineye atıyoruz. Ellerinde oradan oraya eziyorlar, üstüne basıyorlar. Bir sürü işlemden geçiyor ve yastıklar nasıl ilk günkü gibi kalmıyorsa bunlar da kalmıyor. Şu an ben yumuşak doldurdum ama ben bunu uzadıkça daha da sık dolduracağım. Şimdi 40. sıraya kadar düz örelim. 40. sırada tekrar görüşelim. Evet, 40 sırayı tamamladım. Gördüğünüz gibi iki tane bacağımız da hazır. Şimdi 40.yı bitirdik. İki tane zincir çekip bacakları birbirine birleştireceğiz. Şimdi bunun bitiş noktası, ipi buradaydı zaten. Burası. Aynı yerden birleştirmemiz gerekiyor. Hemen şöyle birleştirdim. Birleştirdikten sonra şu şekilde hiç artırma falan yapmadan bir sıra dümdüz örüyoruz. Hemen şu bacağın bitimine kadar geleyim. O kısmı göstermek istiyorum. Şimdi o iki tane zincir çekmiştik, birleştirmiştik ya. Onun iki tarafından da, zincirin iki tarafından da sık iğne yapacağız. Yani toplamda 4 tane artırmış oluyoruz. O zaman toplamda bizim 18, 18, 36 taneydi. 36 tane, 4 tane daha geliyor. 40 tane olmalı. Olması gerekiyor. Kaç tane yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bunun ile 18. Şimdi zincire geldik. Zincirin normalde şu şekilde bakın. V şeklinde duruyor ya. Hem bu tarafından hem de karşı tarafa geçince diğer tarafından sık iğne yapacağız. Hemen şuradan bir tane, o yüzden o kısmı çok sıkmamaya çalışın. Şöyle bir ve 2. 2 tane vardı zaten orada.
Hemen yanındakine geçelim. Orayı da dümdüz örüp diğer tarafa kadar devam edelim. Diğer zincirin olduğu yere kadar. Evet, zincirin bu tarafına geldik. Orayı da göstereyim ben size tekrardan. Hemen zincirin diğer tarafına zaten dolmuştuk. Hemen bu tarafından da hemen şu kameramı bir netleyeyim. Kamerada bazen bozulma oluyor. 1. Zaten 2 zincirimiz vardı. 2. Şimdi biz başa gelmiş olduk. O yüzden ipimizi gene arasına koyalım. Sıramızı kaçırmamamız gerekiyor. Şimdi bir üst sıraya geçtik. Burada bir tane artırıp 4 tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane artırma yapıyoruz. Aynı deliğe 2 tane batıyoruz. 4 tane sık iğne yapacağız. 1 2 2 3, hay Allah'ım, 4. Tekrar bir tane artırma yapıyorum. 4 tane sık iğne. Bunu sıranın sonuna gelene kadar, mavi ipimizin olduğu yere gelene kadar devam edeceğiz. Bir artırdım. 4. Ne yapıyoruz? Mavi ipten döneceğiz. Bu tarafa gelip mavi ipe gelene kadar 4 tane sık iğne, bir tane artırma yapacağız. Ben şimdi videomu burada durdurup devam edeyim sıra başına kadar. Sıra başına kadar geldim. Toplamda 48 tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Şimdi biz 43. sıradayız. 43'ten 53'e kadar hiç artırma yapmadan dümdüz örüyoruz. Pardon, 53 mü dedim ben? 53'e kadar değil, 54'e kadar örüyoruz. Hiç artırma yapmadan bu şekilde böyle sürekli dönerek toplam 54. sırayı da ördükten sonra tekrardan devam edeceğim. Evet, 54. sıraya geldim. Şimdi 55. sırada bir tane azaltıp 6 tane sık iğne yapacağız. İpimizi üste alalım. Azaltmamızı biliyorsunuz zaten. Şöyle hemen netleştirelim kameramızı.
İkisinin de ön tarafından birer tane ön kısımlardan alıyoruz. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane azalttım. 6 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 6. Tekrar bir tane azaltıyorum. İkisinin ön tarafından alıp azaltmamı yapıyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum. Bunu başa gelene kadar bu şekilde yapalım. Sırayı tamamlayalım. Evet, ben bu sırayı tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. 55 yani 2 sıra 56'yı ve 57'yi hiç artırma yapmadan ya da azaltma yapmadan dümdüz örüyorum. Bu arada örerken içini elyafla doldurmayı unutmayın. Çünkü ileride bu kısım iyice darlaşacak ve içinden elyaf geçmesi zor olacak. Örerken doldurursanız daha iyi olur. Şimdi iki sıra yaptıktan sonra tekrardan devam edelim. Evet, ben sırayı tamamladım. Şimdi 58. sıramızdayız. 58. sırada bir tane azaltma yapacağız. 5 tane sık iğne yapacağız. 2 taneyi birlikte örüyoruz ama ön taraflarından alıyoruz. Bizden taraftaki kısımlarından alıyoruz. 5 tane de sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5. 5 tane sık iğne yaptım. Tekrardan bir tane daha kesiyorum. Azaltma yapıyorum. Tekrardan 5 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5. Bunu sıra sonuna gelene kadar devam edeceğiz. Evet, ben sırayı tamamladım. Sırayı tamamladıktan sonra tekrardan 2 sıra yani 59 ve 60'ı düz öreceğiz tekrar. Yani sistem bu şekilde. Bir sıra eksiltme yapacağız. 2 sıra düz öreceğiz. Şimdi 2 sıra düz örgümüzü örelim. Sonra tekrar başa geldikten sonra devam edelim. Bu şekilde dümdüz örüyoruz. 2 sıra düz ördüm. Şimdiki sıramızda da bir tane azaltma, 4 tane sık iğne yapacağız. Yani 61. sıradayız. Bir tane azaltma. Şöyle 4 tane sık iğne.
1, 2, 3, 4. Tekrardan bir azaltma. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne. Sıra sonuna kadar bunu bu şekilde devam ettirelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi bir üst sıramızda gene 2 sıra hiç eksiltme yapmadan düz devam edeceğim. Yani 62 ve 63. sıralarımızı düz devam edeceğiz sık iğnesiz. Bu şekilde, pardon, azaltmasız sık iğnesiz diyorum. 2 sıra düz örüyoruz. Sıra sonuna geldikten sonra tekrar devam edeceğim. 2 sırayı tamamladım. Şimdi tekrardan bir tane azaltma yapacağım. 3 tane sık iğne yapacağım. 64. sıradayım. Bir tane sık iğnelerin ön tarafından alarak ikisini birlikte örüyorum. Azaltma yapıyorum. Hemen yanındakinden devam ederek 4 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, kamerada bir netlik bozuluyor. O yüzden onu düzeltiyorum arada bir. Kusura bakmayın artık. 3, 4, pardon 3 olacaktı. 4 nereden çıktı? 3 tane. Bir tane azaltma, 3 tane sık iğne. Bir tane azaltıyorum. 1, 2, 3. İçini doldurmayı unutmayın. Şimdi bunu sıra başına kadar devam ettireyim. 64. sıramızı da sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi 65, 66, 67, 68, 69, yani toplamda 5 sıra dümdüz örüp bitireceğiz. 5 sıra şu şekilde. Bazen kameradan da elim çıkıyor. Hiç azaltma yapmadan 5 sıra, yani boyun kısmını örüyoruz. Bu şekilde 5 sıra örüp sıra sonunda tekrar devam edeceğim. Evet, sıra sonuna geldim. Gördüğünüz gibi o 5 sıra şuradaki boyun kısmını oluşturuyor. Şimdi ipimizi buradan çıkarıp, bu ipi çok uzun tutmamıza gerek yok. Çünkü kafa kısmındayken dikme ipini bırakıyoruz. Kafayla birleştireceğimiz yerde.
Buradan kapanışı nasıl yapıyoruz? Şuradan bir ipi kaydırarak içinden geçirip CC diyoruz buna. Çekiyoruz ipi. Sonra şuradaki bu yüksekliğin gözükmemesi için bundan sonraki, bakın burada CC yaptık. Yanındaki sık iğne değil, diğer yanındaki sık iğnenin arka kısmından, bir saniye gene bir netlik bozuk. İkincinin arka kısmından, yani şunun değil diğerinin arkadan ipimizi, öndeki ipi arkaya geçiriyoruz. Sonra o CC yapmış olduğumuz yerden gene onun arka kısmından şöyle biraz bollaştırıp sadece düzlemek için bunu yapacağız. İpi iç kısma çekiyoruz. Hem orada bakın böyle düzlendi. Bu kısım da kapandı. Biraz şey olmuş ama şimdi bunu bitirdik. İçine elyafımızı iyice doldurup sıkı bir şekilde doldurun. Sıkı doldurmazsanız olmuyor. Şimdi diğer videolarımda ayakkabı rengi farklı gözükecek. O yüzden onu anlattım başında zaten, videomun başına bir kaza geldiğini sildiğimi. O yüzden diğer videolarımda daha güzel, yani farklı bir renkte tavşan göreceksiniz. Umarım bunları yapıp yorumlarınızda da güzel bir şekilde yorum yapmanızı umuyorum. Deneyip birebir denedikten sonra yapanların yorumlarını bekliyorum. Evet, videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, diğer videolarımı takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa önerileriniz yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.